Arkadaşlar merhaba. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda anlatacaklarım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şu anda BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta otuz dokuz yükselişte, piyasa artı şekilde açmış. Koza altınla alakalı bugün saat dokuzda pay alım bildirimi var arkadaşlar. Şimdi Koza Anadolu Metal Madencilik İşletmeleri A Ş paylarında alım bildirimi. Şirketimiz Yönetim Kurulu yirmi sıfır iki iki bin yirmi üç tarihli kararı ile başlatılan ve yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç tarihli kararı ile pay alım miktarı artırılan pay alım satım işlemleri kapsamında yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde dolaylı iştirak olduğumuz Koza Anadolu Metal Madencilik İşletmeleri A Ş paylarında ortalama fiyat arkadaşlar kırk nokta sıfır dokuz T L'den iki yüz bin adet pay alınmış arkadaşlar. Bu işlem ile birlikte Koza Anadolu Metal Madencilik İşletmeleri A Ş sermayesindeki paylarımız yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yüzde bir nokta doksan dokuz olmuş. Şöyle bir bakalım, iki yüz bin adet pay alınmış. Sahip olunan payların gün sonu miktarı arkadaşlar yedi nokta yedi milyona ulaşmış. yedi nokta yedi milyona ulaşmış. Koza ile ilgili bu haber bugün saat dokuzda kapta paylaşılmış. Koza'ya bir bakalım arkadaşlar. Koza. Bir de Kozal'a da bakacağız. Yani Koza altına da bakacağız. Şöyle bir indikatörlere bir bakalım arkadaşlar. Şimdi Koza'da iki yüz günlük hareketli ortalama şu yeşil çizgi otuz dokuz seksen. Şu anda orası açıldı. Bugün hisse yüzde iki nokta iki yükselişte. Fibonacci desteği otuz dokuz altmış altı, direnç kırk dört nokta dört T L. Böyle bakalım ilk dirence kadar. Bu direnç aynı zamanda şu kırmızı çizgi yüz günlük hareketli ortalama arkadaşlar. Yani yüz günlüğe kadar yüzde yedilik bir potansiyel. Fibonacci direncine kadar da yüzde yedi nokta sekizlik bir potansiyel var. Hissenin daha önce zirve altmış dört T L ne zaman test etmiş? yirmi üç Ocak'ta test etmiş. Oraya kadar yükselmesi için yüzde elli altı nokta altılık bir yükselme yapması gerekiyor arkadaşlar. Kaç gündür hisse düşüşte bir bakalım. yüz yirmi üç gündür. Yani zirveden itibaren yüz yirmi üç gündür. Yani dört aydır hisseyi düşürmüşler. Yani şuralar güzel seviyelermiş esasında arkadaşlar. otuz iki T L bandı bu hissede güzel seviyelermiş. Şu anda da hisse kırk bir nokta bir T L'de.
Şimdi kaptaki haberlere bir bakalım tekrar. Koza altınla alakalı bir diğer haber yine dokuzda paylaşılmış. İpek Doğal Enerji Kaynakları Araştırma ve Üretim A Ş'nin paylarında alım bildirimi. Burada da arkadaşlar ortalama yirmi dört nokta otuz dokuz T L'den iki yüz bin adet pay alınmış ve yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç itibariyle yüzde bir nokta doksan sekiz olmuş sermayedeki paylar arkadaşlar. Şimdi İpek'te de bir bakalım. Onda da bir bakalım grafiğe. Yine Fibonacci fiyat grafiğimizin üzerine atıp bir destek direnç seviyelerine bir bakalım. İpek şu anda iki yüz günlük hareketli ortalamaya gelmemiş. iki yüz günlük hareketli ortalama yirmi yedi nokta yedi T L'de. Bugün ise yirmi dört nokta elli T L'de, şu anda yüzde iki nokta dört yükselişte. Yani şu anki fiyattan itibaren önümüzdeki Fibonacci direncine kadar yüzde altı bir mesafe var. iki yüz günlük hareketli ortalamaya kadar yüzde on ikilik bir mesafe var. Ondan sonraki direnç seviyesine kadar yüzde on sekizlik mesafe var. Yani şu yüz günlük hareketli ortalamaya kadar da şu anda yüzde yirmi birlik bir mesafe var arkadaşlar. Bu hissede zirveyi yirmi altı Ocak'ta görmüş. Kaç T L? kırk bir T L'yi görmüş. Eski zirvesine ulaşması için hissenin yüzde yetmiş yükselmesi lazım arkadaşlar. Bu hissede bir, bir tane indikatöre bakacağım arkadaşlar. O da Fisher dönüşümü osilatörü. Şu anda günlük grafikte olumlu ama bayağı üst seviyelere gelmiş. Haftalıkta baktığımızda ise diplerde arkadaşlar ama olumlu değil. Bir de Koza'da bakalım bu indikatörlere. Koza Anadolu Metal Madenciliğinde de haftalıkta indikatör olumlu sinyali vermiş. Haftalıkta olumlu sinyal verilmiş arkadaşlar Koza'da. Bir de Kozal'a bakacağım arkadaşlar. Koza altına bakalım. Koza altında da indikatör şu anda tam anlamıyla olumlu diyemeyiz ama bayağı bir alt seviyelerde. Günlükte bir bakalım arkadaşlar Koza altına. Şu Fibonacci'yi de fiyat grafiğimizin üzerine atalım. Destek dirençlere bir bakalım arkadaşlar. Fibonacci'ye göre destek on sekiz T L, direnç yirmi nokta sekiz T L, iki yüz günlük hareketli ortalamada on yedi kırk beşten geçiyor arkadaşlar. yüz günlük hareketli ortalamada yirmi iki seksen ikide. Koza altında zirveyi yirmi sekiz Aralık'ta görmüş, otuz iki T L'yi görmüş. Kaç gün olmuş? Zirveden itibaren yüz elli gün geçmiş, beş ay geçmiş. yüzde kırk düşmüş arkadaşlar zirveden itibaren. Şu anki fiyattan itibaren zirveyi görmesi için de hissenin yüzde yetmiş yükselmesi lazım arkadaşlar. Bugün de hisse on dokuz nokta bir T L'de yüzde bir nokta yedi yükselişte. Koza altında alakalı bir haber var mı? Başka alım haberi, ona bir bakalım.
Koza altınla alakalı, şimdi İpek Doğal'la alakalı var. Koza Anadolu Metal'le alakalı paylaşılmış geri alım haberi. Şu anda Koza altınla alakalı şöyle bir bakalım tekrar. Direkt Koza altınla alakalı bir alım şu anda en azından şu saate kadar paylaşılmamış arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.